Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Emekli Tümamiral Cihat Yaycı, TCG Anadolu gemisinin yapılmasıyla büyük önem kazanan bir savunma gücümüzle ilgili konuştu. Zaha'yı ilk kez anlatan Cihat Yaycı, yeni silahın çok ama çok önemli olduğunu bildirerek kritik detayları paylaştı. Cihat Yaycı'nın işte o çok önemli açıklamaları, TCG Anadolu gemisi için eleştiri yorumunda bulunanlar Bahriye geçmişine bakmak lazım. Muharebe gücünü yönetmedikleri için bu konuda ne tecrübeleri ne de bilgileri vardır. TCG Anadolu için yıllar önce geriye gideceksin. O zamanlar bunların projeleri yazılıyor. Türk Deniz Kuvvetleri benim ihtiyacım var diyor. Buna nasıl ahkam kesiliyor? Neden buna ihtiyacımız var? Sıralayalım. TCG Anadolu bizi üst sınıfa taşıdı. İlk defa bu geminin üzerine SİHA konuşlandırılıyor. Kimse bunu yapmamış. Biz yapıyoruz, neden rahatsız oluyorsunuz? TCG Anadolu'nun içerisinde gemiler var, yani geminin içerisinde gemiler var, TCG Anadolu Mavi Vatan'ın düzen kalesi olmuştur. Zaha zırhlı amfibi hücum aracı var, bu dünyada ender ülkelerde var. Bu Zaha'dan geminin içerisinde 27 tane var. Zaha hem deniz hem de karada gidebiliyor. Bunda dünyada iki üretici var, biri Türkiye'dir. Bakın yerliliği görüyor musunuz? Hem karada hem denizde çıkarma aracı olarak harekat yapabiliyor. Zahalar sayesinde artık gemilerin kıyıya yanaşmasına gerek yok, personel zayiatı önleniyor.